Burada. Aa.
Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet.
Aldın. Aldın al. Evet. Suya girip oyalayacağım bilerek bana odaklanacak.
Tamam bekle. Ya bir dakika dur, onu özel mızrakla öldüreyim dur. Gel ulan buraya. Ulan senin kelleni alırım lan.
Birisi daha oynuyor.
Aa!
Birisi daha oynuyor abi.
Uçak yanımızdan geçiyor arkadaşlar. Oğlum bu ne?
Yanımızdan mı geçiyor?
Bak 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 bak.
Ben bakamıyorum. Bomba atıyor, bakamıyorum.
Oha, uçak çarpıyor.
Oha, dibimizden geçti.
Oo! <laughs> Bu nasıl yükseklik oğlum, bu ne böyle ya? Oğlum hep aynı yere atlamak zorunda mıyız? Yo.
Değiliz. Nereye atlıyoruz?
Hayattan biraz farklı zevkler alalım, gelin. Buraya gidelim bir kere daha nasıl satayım, gel.
Nere?
Oo,
Oraya girdiler
Abi
oo.
abi.
Orası neresi abi?
girdiler.
Oo.
Abi sakın. Aa, öldün ki.
Aa, beni görmüyor bence şu an. Aa, görmüyor harbiden. Ana.
Oo.
Aa.
Görmüyorlar mı seni harbiden?
Yo. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Nasıl yani?
Bugün uzaya çıkacağız. Ben şu an niye böyle post bilmiyorum. Beni kurtarırsınız beyler. Ben burada göstermem adamlar.
Ben birini vurdum. İki daha var ama.
Aa, silah alayım o zaman hemen. Madem vurduysan.
Biri yana geliyordu senin oraya doğru. Biri burada önünde pusuyor.
Geldim.
Şurada pusuyor.
Oha, iki kişi pusuyorlar, bir kişi değil.
Kim pusuyor orada?
Evet. Biri de arkasında herhalde. Merdiven tarafı.
Bir daha baydım.
Onu mu aldın abi?
Yok. İki aldım.
Tamam gel, burası temiz.
İyisin abi.
Oğlum bu salak mı lan bunlar, beni görmüyor.
Temiz mi?
<laughs> Bunların yanında.
<laughs> Sen ne yaptın orada? Ne yaşandı orada?
Görürsün videodan. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Zaten başta bir şeyler gördüğünüz için çok uzatmıyorum. Öyle yapacağız, böyle yapacağız, böyle yapacağız diye. <laughs> Neyse. Atlamadan kamerama vurdum. Kamerayı garip görüyorsanız kusura bakmayın, onu birazdan ben bakarım. İnanılmaz bir şekilde dostlar uzaya çıkacağız yani. Öyle söyleyeyim, mükemmel bir şey bulduk. Nasıl bir şeyler olacak bilmiyoruz yani. Denemedik daha. Odada denedik, normal oyunda denemedik. Bakalım ne olacak. Nereye gidiyorsunuz beyler?
Önüm abi.
Neresi var?
İki baydım.
Senin önün neresi ya? Aa, adam var önümde. Oh. Lan sen ne pusuyorsun lan burada? Yeni... Aa, yeni ultimate set pusuyordu burada. Aa, karşımda da var.
<laughs>
Burada bir tane daha var. Seni gidi. Demek pusuyorsun. Çık oğlum dışarı. Çık oğlum dışarı. Orada pusmuyor.
Önümde adam var yine.
Benim de var. Herkes kendi önüyle ilgilensin beyler o zaman.
Karşıda yukarıda abi ya, ortada. O herhalde o.
Hayır. Abi yüzdürüyorum bunları.
Bir tane daha baydım.
Uzuya gitti.
Tam karşımız bize üçüncü... Aa, arkadaşını tutmaya gitti o. Galiba oraya oynayacağım.
Adam atladı.
<laughs> Beyler neredesiniz lan?
Yanındayım ben.
Tamam. Burada çok fena pusular var, dikkat et. Ha! Sizler önü pusuyor. Uy!
Evet, bomba attı.
Bana gelmeyecek.
Üst var.
Geliyorum size.
Alt sıkıyor, alt sıkıyor. Bayıldı.
Oğlum beyler ne oluyor lan arkadaşlar? Onasını avradını her yerden adam çıkıyor. Bu sence hayal ettiğimiz kadar başarılı bir sonuç olacak.
Ah!
Ne oluyor oğlum? Kim vurdu Sezer'i?
Olacak abi.
Ah!
Sağdan sıkıyorlar bir dakika.
Ya <chuckles>
Yok artık.
Adam oynuyor altımız.
O kulede pusuyor değil mi?
Sezer şurada KNT ile ölen ilk adam olabilirsin.
Abi ortaya çalın bir oynama istersen.
Silahın ucunu görüyorum sanki. Hayal de görüyor olabilirim. <chuckles>
Harbiden ortaya açalım önce ya. Vallahi Luzi ayda yılda bir doğru bir şey söylüyorsun he.
Su topluyorum ben full.
O zaman sana bir soru daha sorayım Luzi.
Sor abi.
Bugünkü Galatasaray Beşiktaş derbisi ne olur?
Alacağız. 2-0.
Arkadaşlar Instagram kapandığı için gerçekten bugün gün boyunca çok sıkıldım. Yani çok alışmışım ayrıca. Ayrıca çok sıkıntı oldu çünkü Instagram'la ilgili çok şeyimiz vardı işte böyle çekiliş vesaire. Bakalım umarım bir an önce açılır ya. Niye kapandığını da bilmiyorum. Bir dakika şunu ben alayım da bir. Luzi onu ben alayım mı?
Amri'yi de al abi.
AMR mi? Yok be.
Hı hı.
Ben oynamayayım. Bulut oynasın onu. Bulut sever.
Abi yukarı çıkacağız ya. Üste.
Nerede?
Bulut sever onu ya.
Ben oynarım.
Bulut sever. Beşiktaş alır diyorsun ha Luze.
Evet abi alacağız.
Arkadaşlar yorumlara fikirlerinizi yazın bakalım. Kim alacak bilmiyorum. Peki Luze bu cumartesi güzel bir derbi günü, Süper Kupa finali. Kaç dakika mal olursun kardeşim söyle bakayım.
Abi
7 oldu ha bura.
O adam geldi.
adam geldi.
Üstte başka var.
Aldım.
Duyuyorsun değil mi üstü?
Evet.
Duydum.
Burada. Aa. Aldın. Aldın al. Evet.
Bir daha var.
Gelsin.
<chuckles> Buralar operasyondu.
<laughs>
Oy.
Al işte bak ne olacak şimdi. <chuckles>
Nerede o?
Suya.
Oo fena pustu ha, dikkat edin bak. Çıkartacağım onu ortaya şimdi de.
Bulut abi yanında mısın?
Yanındayım.
Lan nereye pustu? Oğlum Sezer niye gelemedi geri?
Hı.
Bir kere öldüm çünkü.
Sezer 2 kere öldü. Canlandırıcı.
Aa o da kaçıyor. Abi gitti o da sanırım.
Oğlum Sezer sana iki kere ölmek yakıştı mı lan? Sezer?
Pusuya gidiyoruz abi ya. Görmüyor musun?
Kahve pusuya gitti.
Adam nereye çıkmış 24 vuruyor.
<chuckles> Sezer kahve pusuya gitti.
Oğlum <laughs> şaka bir yana Sezer burada harbiden KNT ile öldü değil mi?
Aa burada ses var.
Nerede ses var?
Yanımda. Aa burada burada burada. Önüm.
Geliyorum bekle.
İçeride Groza'sı var.
Tamam.
Oyalıyorum bilerek. Oyalıyorum lan.
Ha üst katta mı?
Evet evet.
Evet.
Suya girip oyalayacağım bilerek bana odaklanacak.
Tamam bekle. Ya kanka sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun oğlum?
Abi şey Osmanlı tokadı, Osmanlı tokadı
Sen.
DBS mi
Aa
içinde abi.
kullanıyor?
İçinde.
doğru. Ulan şapalığa sana var.
Bir tane vur o.
<chuckles>
Bir dakika dur, onu özel mızrakla öldüreyim dur. Gel ulan buraya. Ulan senin kelleni alırım lan.
Birisi daha oynuyor.
Aa!
Birisi daha oynuyor abi.
<laughs>
Senin kelleni alırım.
Ne yapıyorsun adam? <chuckles> Adama ne yapıyorsun sen ya? <chuckles>
Oğlum daha dur uzaya çık. Aa beyler su bombalarınızı harcamayın.
Abi.
Bak unuttum söylemeyi.
Evet evet.
Ben harcamıyorum.
Buradayken çok çıkıyor zaten.
Sen kaç dakika mal olacağını bir söyle.
Bulalım.
Onun kampanyasını bir yapalım.
Abi.
<laughs> Arkadaşlar kameram acaba bozuk mu şu an bilmiyorum.
Bu kampanyayı ne zaman bitiriyoruz?
Kardeşim oğlum insanlar bir benimle aynı fikirdeler Luzi. Geliyor harbiden böyle deyince atıyorsunuz arkadaşlar yani. Seni biz sevdik.
Hadi 10, 10, 15 olsun.
Bak seni, bak bu ne biliyor musun? Bu sevgiyle şeyin arasındaki ince bir çizgidir, anladın mı? İnsan sevdiğine böyle der. Yani demek ki sen seviliyorsun ve o yüzden insanlar senin mal olduğunu düşünüyorsun?
Anladım abi.
<laughs>
Abi ne olduğumu düşünmesinler de.
Tamam, kaça olursun sen söyle bakayım.
Eyvallah. 15.
15.000 like'a. Tamam
Evet.
Hemen ikna oldum.
arkadaşlar, zaten bomba gibi bir video olacak dostlar.
<chuckles>
En az 10 tane su bombasına ihtiyacımız var. Bende 3 tane var beyler.
4 var bende.
7 tane var bende.
Oha.
7.
Oo Luzi harikasın lan. Çok iyisin lan Luzi.
Eyvallah abi.
Tamam o zaman okeyiz.
Teşekkür ederim.
Şu an şeyimizin canına gitmemesi gerekiyor. Gidip Sezer'i alalım.
Abi bak ne yapalım biliyor musun?
Heh.
Sende var ya, bende de var. Sen sür, ben arkanda gezeyim.
Bende de var.
Bir dakika şuradan da çıktı, şunu da alayım.
Aa iki kişi mi yükselelim?
En son benimkini kullanırız.
Abi Aa 4 kişi yükselelim diyorsunuz siz.
Aynen.
Öyle mi?
Evet.
Yani Sezer'le mesela Bulut, Luzi ile ben gibi mesela.
Evet.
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 Oha çok iyi olur.
8 tane oldu bende. Al abi beni.
Bende de 4 oldu.
Benimkinin benzini bitmesin. Tamam.
Ha bir tanesini hiç iki tane şeyi hiç
Ama daha çok su bombası lazım. <laughs>
Evet.
harcamayalım. Daha çok mu su lazım Bulut?
Aynen.
Evet.
O zaman daha çok su için
8 lazım şu an.
2-2 yapacağız ya.
mekanları gezelim mi?
Gezelim.
Gezelim şu an.
De benim yer yok.
Senin yer mi yok?
Bomba, el bombasını atayım.
Aa.
Peki Sezer lootsuz ne yapacak? Gerçi gezdiğimiz mekanlarda loot bulacak.
Sezer'e loot buluruz ya.
Şu kaldırma doluydu abi. Oraya oynayalım.
Kaldırma çoktan çıkmıştır bence de. Sezer'i oradan alalım. Hem bizim su bombası toplamamız lazım.
Aa, dağda adam var sol.
Dağda adam var sol. Ha gördüm lan.
Sol tepe.
Oh my god. Onu oynuyorum ben. Onun bir şey soracağım. Bot olma ihtimali yüzde kaç Bulut?
Yok kaçtı bizi görüp. Bakıyordu.
Aa.
Bak bakıyordu.
Sende.
Yanımda Vatos var.
Aa suya Lan manyak, yer gitti ki.
Aa suya girdi. Bakalım. Suda silah kullanamıyoruz ya, o yüzden girdi.
Ben kaldırayım sizlere.
Ha.
Aa şurası dolu.
Watch out!
Aa sol araba.
E biz bir ses...
Araba geliyor abi buraya bak. Tam arka.
Marked a location.
Oha bu ne oğlum?
Çarptı.
I'm recalling a teammate.
Şurada sisler var.
Watch out!
Aa bir canı bir. Bir.
Tamam.
Evet her şey yedi.
Thanks.
Sen de abi. Hiç canı yok.
Their vehicle is smoking!
Nasıl yani?
Abi burada sisler var he.
Watch out!
Ha tamam, arabası patladı, tamam.
Durdu.
Arabası patladı.
Smoke oynayayım mı Luzi?
Aa düştü lan Bulut.
Çok dolu orası.
Evet. <laughs> Bir de canı.
Harbiden bilmiş.
Oyna sizler istiyorsan ben de geldim.
Harbiden bilmiş. Bir dakika, bunun lootu var mı?
Tepesine adamı.
Sezer bunda M4 falan var abicim.
Oynayalım abi.
Aa bizim burada adamlar var.
Tamam alacağım abi. Adam var, gelseniz abi.
Geliyor o zaman.
Abi işaretlediğim yerde adam var. Zıplıyordu orada.
Nerede?
Tam solda bak.
Bir daha at.
O daha da sol.
Ha. Tamam.
Buraya oynadılar sizler.
Watch out!
Dur şunu anlatalım.
Abi ne
Bize arka
Şuradaydı en son.
yapıyorsunuz?
sıkıyor.
Burası çok dolu.
Aa vatoz geliyor arkadan.
Bunun hiç yokmuş lan. Vural abi gelsenize.
Beyler biz fight'tayız. İki kişi şu an ikili Vatos fight atıyoruz.
Biz de fight'teyiz.
Siz beni alsaydın ha keşke.
O vurdum Bulut bayağı.
Öldürsün diye almadım.
Onların vuramayacağı açıyı sağlıyorum sürekli. Bravo, çok iyisin.
Oh. Ona vurmak çok zor işte. <laughs>
Sıkıntı yok. Birini indirdik zaten.
Their vehicle is smoking!
Aa yanıyor vatoz.
556'm yok ya.
Ne yaptın?
Arkada baygını vurdu.
Ha. <laughs> Oğlum Bulut.
<laughs> O vurulmaz abi. <laughs>
Aa korktum. <laughs> O kadar iyi bir vuruş atmış olamaz dedim. Aa burada mı durmuş?
O çok zor abi o.
Burada durmuş.
Sizler mavi
2
Burada mı durmuş?
evdeler.
mi? 1 mi 2 mi?
Evet biliyorum.
Bir abi vatoz. Bir bir.
Görmüşler bizi Luzi. Oynuyor, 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 oynuyor.
Aa burada pusuyor bak, tipe bak. Aa vurdum.
Gelemedim lan.
Canı yok sizler. Canı bir.
<laughs>
Baygın bu.
Hele.
Aha 4x. 3x var, 4x.
Sizler oynuyor buradan.
Oğlum bizimkiler ölüyor. Bulut gidiyorum ben.
Yardım etmeniz lazım.
Gelmiyor. Geliyorum geliyorum, geldim geldim.
Dayanabilir misiniz biraz ya?
Tabancam var mı?
Ananı.
Sezer ne yaptın?
Kendine attı.
Oğlum.
Abi gözükmüyor imleçlerden 82 2 2 2.
Kaç kişiler? Kaç kişiler?
İkiler.
Sezer'in hakkı yok.
Aa, Toros geldi.
Öldüm ben ya.
Oğlum.
Aa, fightlıyorlar. Bir takım geldi.
Ay kafa geldi, kafa geldi. Beni alırsınız abi. Alttalar.
Tamam. Gördüm altı. Bizim şeyin canı bir Bulut inşallah.
Gel gel bana gel abi.
Vurmuyorum hiç o yüzden.
Ya alırsınız beni de alttalar.
Biriniz bana, biriniz bana.
Alacağım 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 alacağım.
Aynen.
Ben tutarım direkt.
Biriniz de ben.
Oha alt 2.
Çocuk geliyor.
Aa adam burada. Adam o 2.
Evet evet. Hadi.
Bulut abi bana gelsene.
Aslan abilerim benim.
Su bombası attı.
Geldi
Sen tut sen tut sen tut.
Tamam.
geldi geldi abi geldi.
Çıkıyor geldi.
Su bombası var ya.
Helal.
Helal. Aşağıda abi şurada.
Benim kendimi kaldırmam var, beni unut. Sen Sezer'i tutsana bir yandan.
Molotof at abi. Molotof at, molotof at
Harbiden.
Tutuyorum.
oraya.
Tutuyorum. Luzu
Geldi geldi.
Tamam sıkıntı yok.
gelmen lazım.
Luzi'nin baygın oğlum Luzi.
Tamam oynamıyor abi.
Nereye ısırıyor gelsin.
Ha pardon pardon pardon.
Burada kaldırıyor abi. Tam altında. Molotof at bana gel.
Tamam tamam. Dur sakin. Kitin var mı abi bir tane?
Thank you.
Şurada molotof atın şuraya.
Attım hepsini.
Geliyorum. Sezer sen ölme.
Kaldırıyor kaldırıyor kaldırıyor.
Tamam tamam abi ölmeyeceğim. Biri baygın.
Yanıyor bu da.
Öldüler. Öldü öldü.
Tamam.
<laughs> Sezer kalktı ve elindeki şatkanla konuyu kapattı.
<laughs>
<laughs>
O diğer takım kaçtı.
Bak elinde bir shotgun var.
Tamam güzel güzel. Bizim orada beyler tekrar hatırlatayım. Vatosumuz çok önemli ve su bombalarımız çok önemli beyler. Yani benim Vatosum burada canı hiç yok.
Evet abi.
Seninki ne durumda?
Benimkisi full.
Benimki de full abi.
Tamam, benim sıfır.
Sıkıntı yok.
<laughs> Ha güzel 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 güzel.
Full benimki abi.
<laughs>
Çok korktum Sezer ölecek diye. Çünkü 4 kişi yaparsak harbiden harika olur ya.
Sezer tam gidiyordu ya Sezer.
Gidiyordu abi.
Adamlar kafa atmasaydı bu arada gitmiştim abi.
Sezer sen kendi bombayı nasıl attın? Hadi onu anlat bari bize.
Bak o nasıl oldu biliyor musun abi?
Sen benim lootumun üzerinde miydin değil mi?
Bug'a gir.
Ben mi yanlış gördüm?
Abi bir şey diyeceğim. Bak bombalar sizde gözükmüyor mu?
Aa Vatos da oradaymış.
Bombalar gözükmüyor mu? Bomba şeyleri. Kırmızı çizgisi gözükmüyor mu?
Gözüküyor.
Sizler sende.
Bende gözükmüyor.
Bak şu an bombayı çektim mi?
Abi bak grafiklere gir.
Emniyet yok abi bende.
Tamam grafiklere gir.
Neye?
Grafiklere gir.
Girdim.
Evet çabuk ol.
Bak aşağıda üçüncüyü seçeceksiniz.
Ölmeyelim.
Bak Protonopi diye bir şey var.
<laughs> Ya oğlum nasıl ne diyorsun? Benim lootumdan kim uzatılmış şarjörümü çaldı?
Seçtim. Yine
Ben de.
Almadım abi vallahi hiç
düzelmedi Luzi.
Düzelmedi mi abi?
açmadım.
Yok.
Şimdi bende full bir tane şey var. Vatos var. Ayrıca 3 tane su bombası var. Su bombalarınız ne durumda?
9.
7.
9, 7.
Aa marketten alalım. Market yakın.
Sanki hala yetersiz gibi. Para kaç?
Market ver.
Bende de var.
77 benim.
Bende 3 tane var abi.
43.
3 yetersiz ya. Daha da almamız lazım. Marketten alalım bir bakalım.
Ben alıyorum şimdi.
Markette kaç para tanesi?
30 sanırım.
Oha 30 da çok para lan. İndirim yok mu?
174 param var.
Aa yok. Bir dakika.
174 mü?
5 falandır büyük ihtimalle.
Evet.
30'u şeyde karıştırdım.
10'muş Luzi 10.
10 mu? Alalım.
174 var. Atıyorum.
7 tane ben aldım.
Attım abi 174.
Şimdi tamam. <laughs> Tamam Bulut, tamam Bulut.
174 abi.
<laughs> Bulut Allah seni ne yapmasın Bulut.
<laughs>
Tamam Bulut. Oğlum 124 para var diye.
Ya alacak yok alacaksınız haberiniz olmayacak söylüyorum.
<laughs> Yaptım 124 124 124 124.
<laughs> Fena kastı var 174.
Sto şey yeri olan var mı?
Yok.
Bende 14 tane oldu.
Yok. 2 tane alabilirim. O ne havai fişek var.
Bende 3 tane var hala.
15. Gel Sezer gel.
Bende 9 oldu daha alamıyorum.
Geldim abi.
4 tane attım buraya Sezer, sen onu bir al.
Oğlum şunları patlatmayın, bu ne ya?
Abi çantada yer vardır diye.
Bizi yapıyor.
Yer açılır diye patlattım.
Oğlum çantaya yer kaplamıyor ki onlar. Kamil misin sen Luzi? Aa, Luzi'nin yaptığı şeye bak başımıza beyler.
Şunları saldım.
Luzi ne yaptın oğlum sen buraya Luzi?
Atsanız abi şunu takımdan ya.
<laughs> Onları at.
Atın şunu
Oğlum mal mısın sen?
Gitsin artık.
takımdan. Bak 3 tane koymuş.
Gerçekten bunun yer kaplamadığını bilmiyor musun?
3 tane.
Oğlum sana gerçi arkadaşlar anlıyorsunuz şimdi değil mi? Niye mal kampanyası yaptığımızı?
<laughs>
Ne yaptın oğlum?
Abi ben açılır diye düşündüm.
Birbirimizi duymuyoruz bizi şu an. Luzi niye bunu yaptın?
<laughs>
Ne oluyor oğlum? Gidelim şuradan beyler. Şu yakıtı alsanıza, yok mu yeriniz hiç?
Burada
Abi motor geldi.
Araba geliyor.
motor motor.
Motor ne?
Burada.
Burada burada burada.
Aa.
İki kişiler abi, dikkat edin.
Aldım.
Çekmesin de hiçbirimizi.
Ya bir zaten.
İki ya.
Burada.
Kim mi?
Bir baygın abi.
Şey bir baygın o.
Nereye gidiyor bu ya?
Hı.
Bende 13 tane var.
Aa beyler tam bak, tam istediğimiz nokta. Bak şuraya gidip yükselemeye başlayalım hadi. Let's go, let's go, let's go. Yoksa şeyimize sıkarlar. Oraya gidip acilen yükselmeye başlamalıyız. Şimdi arka taraftaki kişi de bütün şeylerin stoklanması lazım. Gerekirse ikinci silahını atıp bütün mermileri, bütün bombaları alabilmesi lazım. Şey yok mu?
Ben kaldım mı?
Başka yok mu? Yok mu sende?
Bende var da.
Bin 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 gel, bin
Sezer.
Tamam geliyorum.
gel. Sezer sen niye ayrısın Sezer? Tam şu noktadan yükselmeye başlıyoruz beyler hadi.
Sizi bekliyorum.
Abi sen bombalarını at bana.
Bomba atan kişi sen mi olmak istiyorsun Luzi?
Sen mi olacaksın ben mi olayım?
Ha ben süreyim, sen o
Bence sen ol çünkü niye biliyorsun? Ben
Tamam.
şey at abi.
sıkarım falan, sıkarım.
Tamam olur.
Sizde Bulut, sizde kim sürecek, kim atacak?
Ben bilmiyorum abi, sen at.
Ben atayım. Az önce ben atayım aynen. <laughs>
Ama normal üstüne ben de biliyorum gerçi. Biz seninle denediğimizde ben sürüyordum. Biz arkadaşlar çekmeden Bulut'la odada denedik.
Tamam şimdi ben süreceğim.
Ha biri sıkıyor sağ arka.
Tamam hiç umursamayalım bence. Şu an yükselmemiz lazım çünkü bizim.
Hangarın üstünden yükseliyorum.
İki sıkıyor daha da.
Diyelim burada bekliyorum abi.
Aa şey benzin çok dolu.
Watch out!
Tamam benzinimiz kafi, yeterli. <laughs> Çok güzel olacak arkadaşlar. Çok aşırı saracak ya. Bayağı yükseleceğiz bu arada. Ha tam bu noktadan yükseliriz.
Ben AMR'ye attım.
Tamam. Şimdi bomba atan kişi ben olacağım değil mi Lize? O zaman ben de buraya P90 atıyorum.
Evet.
Şuraya. Oğlum niye sıkıp ses veriyorsunuz lan?
Sezer sıktı.
Sezer niye yaptın bunu?
Yanlışlıkla bir şey oldu ya.
Sezer
Adamlar gördü bizi.
Çatıda adam. Abi mantıken bunları sen alırsan mermi olmayacak. Al bunları abi.
Help!
Oğlum adamlar niye patır patır bayıyor size?
Thank you.
KNT'ye bakıyormuş ya. Kaldırıyorum ben kendimi.
Olduğum yere gelseniz abi,
Aa oynuyor.
Seni...
Oynuyor.
adamlar görmüyor.
Nereden oynuyor?
Oynuyorlar. Soldan.
Sol. Sol Vatoz.
Bunlar şu an çok bozdu işimizi ya.
Nereye gidiyor?
Hadi vurdum bir tane havadakine.
Aa, tam ortası aslında şurası abi. Bunları vurup mu denesek?
Neresi? Vatoslar açtığımızda zarar gelebilir. Bunlar orada kaç kişi sizce ya?
Şu adam tek kaldı ya.
Şurada canı çok az.
Marked a location.
E git gelsenize gel. Gidip vuralım bunu gel.
3 body attım ona.
P90'ımı da attım ya.
Al benim Vatoz'u. Vat Bina alsaydınız keşke.
Bunlardan kurtulalım abi.
Geldim.
İkiler ikiler ikiler.
Tamam baygın biri.
Bir tane daha var.
Aa evet, canı bir arkadakinin. Duze canı bir abicim onun. Tamam. Beyler evet yapalım.
Bunlarda da vardır abi, alalım.
Oo oğlum sen misin? <laughs> Lan
<laughs>
Abi.
mal mısın? Niye zıplıyorsun oğlum evin içinde ben girer girmez?
Sezer Vatoz'u alsaydın ya.
Ya oğlum ne sıkıntılı adamsın ya.
Bence yok ki bir almışlar abi.
Baygını niye zıplayarak çekiyorsun oğlum?
Arkada vardı.
RQ çekiyorsun adama. Rakip sandım seni.
3 tane de aldım.
Tamam beyler yapalım artık beyler. Buradan yapmamız lazım acilen.
Bulut abi gel atayım, 7 tane var.
Bir dakika bende kaç?
At.
Benim Vatos yukarıda.
Attım abi hepsini.
16 tane var abi.
Bekle yan yana başlayalım. Bekle bekle başlatacağım.
Al abi daha var.
Sezer yükseleceksin sadece, haberin olsun.
Bulut tam nereye attın?
Abi tam üstüne.
Bulut abi bir tane daha var ya.
Alamıyorum onu.
I got supplies.
Dur.
17 tane oldu oğlum.
Tamam mı?
Tam benim üstüme attın değil mi Bulut sen arkamdayken?
Evet tam Vatoz'un üstüne abi.
Tamam şunları attım.
Sezer yükseleceksin sadece aynı.
Yükseliyorum sadece değil mi?
Dur şu an değil, atınca.
21 yeter ya 21.
Ben atınca.
Bindim.
Tamam.
Bekle bekle biraz bekle biraz bekle.
Yüksel.
Aa Bulut abilerle deneyelim.
Yüksel yüksel.
Bekle abi, harcama.
Aa mantıklı mantıklı.
Aynı seviye yükselelim. Dur bekle.
Aa evet çok mantıklı.
Yüksel yüksel yüksel. Acil hızlı hızlı yükselin biraz. Adamlar görmesin.
Abi seri seri atıyorum.
<laughs> Arkadaşlar taktik bu şekilde. Ve uzaya yükselebiliyorsunuz <laughs> gördüğünüz gibi. Oğlum bu ne?
9 kaldı.
Tamam sıkıntı yok.
Vural abi sonra sen atacaksın.
Bende var bende var bende var.
Tamam.
Oo.
Aa, çok iyi.
<laughs> Gidiyor adam.
Oha.
Başladım.
Uçak geçiyor. <laughs>
<laughs>
Uçak yanımızdan geçiyor arkadaşlar. Oğlum bu ne?
Yanımızdan mı geçiyor?
Bak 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 bak.
Ben bakamıyorum. Bomba atıyor, bakamıyorum.
Oha uçak çarpıyordu.
Oha dibimizden geçti.
<laughs>
Oo. Oha uçak bize çarpıyordu Bulut.
Aa bitti benim. Benim bitti, benim bitti, benim bitti.
İnanılmaz. Tamam ben devam ediyorum, ben devam ediyorum. Sal bana.
Yaklaş biraz.
Lan ne oldu?
Yüksel yüksel yüksel.
<laughs> Niye elinden su bomba gidiyor ya? Lan Luzi döndürme şunu Luzi.
O gidiyor abi. Gidiyor abi, sürekli tıklaman lazım.
Döndürünce atamıyorum Luzi. Niye döndürüyorsun Luzi?
Ha pardon. Pardon.
Allah Allah. Luzi bombamı dodge'luyor beyler Luzi abi. Bu adam var ya çok sıkıntılı bir adam.
<laughs> Abi ben nereden bileyim onu?
Bak bu adam oyundaki en sıkıntılı adamla yan yanayız biz.
Bura nere abi?
Oğlum yüksekliğimize bak. Bulut hatırlıyor musun Spider-Man zamanında?
Evet.
En son o zaman böyle bir yükseltme görmüştüm ama.
Ağıyla gidiyorduk. Bu ne abi?
E şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Biz ayını böyle nasıl kazanırız ki biz böyle? Ben şu an düşmüyoruz değil mi?
Burada adam var galiba.
Bir dakika.
Marked a location.
Şu an render mesafesinden çıktık mı sizce?
Marked a location.
Çıktık.
Evet abi.
Aa Vatoz gidiyor altta, görüyorum.
Altımızda yüzüyor evet.
<laughs>
Tamam o zaman bir dakika. Aşağı düşmüyoruz değil mi? Bir dakika kıpırdamayın.
Ha, bıraksam şimdi düşer miyiz yükselmeyi?
Git. Oğlum
Aa düşüyoruz.
Aa düşüyoruz.
bırakmasaydın lan keşke. Düşmüyorduk.
Şey su bitince düştük.
Bırak.
Düşüyor şu an. Düşüyor.
Tamam yüksel yüksel yüksel.
Bekle. Bırakma bakayım.
Yükselmeye full basıyorum şu an.
Yok abi su bitince düşeceğiz bak şimdi.
Tamam.
Evet evet.
Emin misin?
Evet evet. Bak.
Ha, tamam. Tamam o zaman biraz daha yükseliyorum.
<laughs>
<laughs> Oğlum aşağıda bomba bıraktıydım ya.
Bak abi sağımızda adam yüzüyor.
8 bende.
Benim yok.
Arkadaşlar demek ki neymiş? Suyu idareli kullanmamız gerekiyormuş. Değil mi?
At abi at.
Evet.
<laughs> Bu nasıl yükseklik oğlum? Bu ne böyle ya? <laughs> Çok manyak bir taktik arkadaşlar ya.
Adamlara üstten çökeceğiz birazdan.
<laughs> Evet evet.
Ha bak önde adam gördüm gidiyor önde. Şurada bir yerde gidiyor.
Çık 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 çık.
Marked a location.
6 tane daha var beyler. Sonra inip dalarız.
Tamam.
Yani arkadaşlar çok manyak bir şey ya. Yemin ederim bak.
At abi at at at. At.
Bu ne oğlum? Bu nasıl bir yükseklik ya? <laughs> Uçak var ya az da bize çarpıyordu lan az önce.
Abi atlayıp şuna binsem.
Aa ondan nasıl uçarsın değil mi?
Ama paraşüt açılıyor değil mi?
Ha paraşüt açacak evet. Bak aşağıda Vatos yüzüyor, onu görüyor musunuz?
Evet.
<laughs>
<chuckles> Tam altımızda.
Bunu var ya biraz daha son alanda yapmak lazımmış ya beyler. Son 3 bomba. Luzi sağ olsun bombaları dodge'ladığı için beyler 4-5 tane boşa gitti.
Gideyim mi? Bence o bizi arıyor abi.
Ne?
O adamlar bizi arıyor bence şu an.
Oğlum adamlar bizi arıyor da kalan kişisi fazla kişi yani şey. Başka takımlar da vardır.
Bak benzinlikte fight diyorlar sanırım.
Evet oraya oynarız şimdi. 6 kaldı. Aa 4 2. <laughs> Harbiden.
12.
Şu anda son 2 harbiden. Oyun sonunda kaldık. <laughs> Son bomba beyler. Sonra zaten aşağı doğru ineriz. Adamlara doğru ineriz. Sıkarız böyle yüksekten bayağı. Luzi, Sezer, şoförler ileri doğru sürün abi şuraya doğru.
Marked a location.
Galiba şurada adamlar. Arkadaşlar şu yüksekliğe bakın son kez.
Aa iyi. Yavaş iniyoruz. Düz sür düz Sezer.
Oha.
Dönmüyor.
<laughs> Oğlum çok iyi lan. <laughs>
<chuckles> Harika ya.
Yemin ederim ki efsane arkadaşlar ya.
Nerede var bakayım adamlar?
Like atmayı unutmayın bak, çok efsane taktik. Aa adam evet petrolde petrolde.
Aa oradalar benzinlikteler.
Adam petrolde.
Görüyorum arkada.
<laughs>
Ha oraya aim alamıyorum şu an.
Şuradayız abi.
Aim alamıyorum şu an oraya.
Evet evet oraya aim alamayız.
Ha sıksam mı görüyorum. Ha bize sıkıyor
Bize mi
Sık abi sık.
zaten.
sıkıyor?
<laughs> Aa şeye çıkmış değil mi?
Sezer yanlaman lazım.
Öyle mi?
Yan durman lazım yan yan.
Öyle.
Kanattan göremiyorum. Heh öyle öyle.
Luzi onu uçurursun ha.
Aa abi enerji bitti.
Luzi onu uçurursun ha Luzi.
Enerji bitti.
Tam ona top atabilirsin bence bak. Adam şeyde şunun üstünde. Elektrik şeyin üstünde Luzi.
Gördüm. Abi hayır.
Our vehicle is smoking.
Aa!
Atılmıyor da. Bayıldım.
Aa! Bir dakika iyiyim iyiyim iyiyim.
Mermi bitti.
Tam iyiyim.
Help!
Kendimi kaldırmam var benim.
Canı yok bunlar.
Aa beni nereden vuruyor? Yerden mi vurdu beni anlamadım.
Yerden vurmuş olabilir.
Bravo.
Baygın.
Canı yok, canı yok Sezer. Hiç canı yok.
Son adam.
Kendini kaldırıyor bu.
Hiç canı yok.
Kendini kaldırıyor. Sizler kaldırıyor.
10 canı var. Burada. Burada.
Kaldırdı bu.
Marked a location.
Diğeri tepedeki kaldırmış.
Kuleye dikkat. Kaldırdı. Helal. Tepedeki kaldırdı.
Seni finishliyor mu abi? Gelemiyor mu?
Beni alsın, beni alsın. Alacak yani daha tutamaz. Sen de o.
Olaya bak ya.
Sıkılmıyordu yukarıdan ya.
Öldü galiba. Ha, üstünü almak istiyorum.
Yine mi buna <laughs> bindiler abi ya?
Oğlum o adam o arada beni çekmekle, yerden çekmekle nasıl uğraştı, ben onu anlamadım.
Bir de oraya mı gitti?
Ben duvarın arkasındaydım. Buradan adam yere yatarak beni çekmekle nasıl uğraştı size bakmak yerine. Ah lan.
Oha, nasıl ölmedi?
P90 power. Aa, yumruk atıyor mala bak. Aa. P90 gücü bu arada o, biliyor musun? Ben hala beni çekeni çok merak ediyorum. P90 gücü o Sezer. Ah lan Sezer.
Saçmalık ya.
Oğlum biz ne kadar yüksekten iniyormuşuz lan böyle. <gasps>
Beni havada vurdu ya. Ben bayıldım.
<laughs> Baygın iniyoruz.
<laughs> Bak yanına ineceğim.
<laughs>
Bak baba, diğeri beni nereden çekiyor? Orada yere yatıp beni çekmekle uğraşıyor arkadaşlar, görüyor musunuz bizimkilere bakacağını? Yemin ediyorum ki beyinsiz. Yemin ediyorum ki beyinsiz. Her neyse arkadaşlar, Sezer biraz daha iyi oynasa vururdu. Sezer eski Sezer değil maalesef. Havadaki adam bile vuramıyor gördüğünüz gibi. Ah lan Sezer.
Eskiden olsa ipe dizerdi.
<laughs> Sonuç itibariyle dostlar mükemmeldi gerçekten. Yani eğer ki o yükseklikten dümdüz yine gidilebilse, o yükseklikte gidebilse daha iyi olurdu. Fakat bizim de hatamız şuydu, onu söyleyeyim. Biz böyle belli bir yüksekliğe ulaştıktan sonra sırf sondaki gibi bombaları saklamamız lazım, değil mi?
Evet.
Öyle çok mantıklı olurdu. Umarım keyif almışsınız dostlar.
Evet.
Çıkmadan like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.